Değerli velilerimiz, öncelikle hepinize merhaba. Hepimizin bildiği evde zaruri bulunma sürecimiz 30 Nisan'a kadar uzatıldı. Bizler Zoom programıyla canlı ders yayınına okul olarak geçiyoruz. Bununla ilgili olarak programın nasıl kurulması gerektiğini sizlerle paylaşmak için bu videoyu hazırlıyoruz. Şimdi öncelikli olarak canlı ders platformumuzu bilgisayarımıza ya da tabletimize nasıl indirebileceğimizi göreceğiz. Bunun için yapmamız gereken adres çubuğumuza zoom.us bağlantı adresini yazmak ve sayfaya yönlenmek. Buradan yapacağımız ilk şey Resources seçeneğinden Download Zoom Client seçeneğini tercih etmek. Karşımıza çıkan bu sayfada seçeceğimiz sekme Zoom Client for Meetings. Evet, toplantılar için olan Zoom'u indirmek. Download diyoruz. Download dedikten sonra exe dosyası sayfamıza inecektir. Sayfamıza inmesinin ardından programı yükleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi indi. Exe'yi çalıştırıyorum. Çalıştır diyeceğim. Ve evet, yüklemeyi yapıyor şu an. Bu yüklemeyi yaptıktan sonra bizler Zoom'a, yani öğretmenlerimizle canlı ders bağlantısına bu program aracılığıyla rahatlıkla girebileceğiz. Evet, şimdi programımız yüklendi. Zoom'a nasıl gireceğim? Gördüğünüz gibi Zoom sayfam açıldı. Sizler de yüklediğinizde bu şekilde bir sayfa gelecek. Şimdi burada size bahsetmek istediğim en önemli şey Zoom'a nasıl girebileceğiniz. Gördüğünüz gibi iki ayrı farklı sekmesi var. Biz Zoom'a girerken Join a Meeting ile gireceğiz. Tıkladığımızda gördüğünüz bu sayfa gelecek. Enter Meeting ID or Personal Link Name. Şimdi Join Meeting kısmındaki belirtilen bu yere girmek için öğretmenimizin size mesaj yoluyla ulaştığı ID'yi gireceksiniz. Bu ID öğretmenimiz tarafından ders öncesinde size ulaştırılacak. Buraya onu girdikten sonra isminizi yazıyorsunuz ve join dediğiniz takdirde toplantıya dahil oluyorsunuz. Bu şekilde bunu ifade edebiliriz. Teşekkürler.